Vallahi bunu da patlattık. Bari video çekelim. <laughs> İlk defa geri geri tam gaz giden bir dört yüz kırk. <laughs> Sağ yanmıyor, biri yanmıyor değil mi? Dörtlerden. He.
Burası neresi oluyor?
Burası şaşmaz abi.
Şaşma.
Aha.
Sen burada var mı?
Basket de arka tarafımız.
Şu.
Aha. Bak sağ tarafımız basket, bak sağa bak.
Ama Batı, Batıkent değil mi?
Evet sağ taraf.
Hmm. Orada çalışmıyorsun ama
Ee,
güzel şey geliyor. Orada çalışıyor.
şu tarafta çalışma var da normalde oradan gidecektik. Bu taraftan gidiyor.
Bu önce ne kadar yatak sardı?
Yatağı patlattı da ya şey sarıldı mı sarmadı mı belli değil daha. Blok patlattı araba.
Yok yok. Ee, geçen ilk zaman.
Konya orunda kulu var ya.
Konya yolunda.
He, Tır Şoförler Federasyonu var.
Ee, o ta şeyde.
He, Kömüşlü köyü var karşısında. He, onun orada patlattı tam. Rampanın altında. Adamlar yeni motor almaz değil mi? Bu yeni motor değildi. Oradaki eski motoru değil mi?
Yok ikinci, ikinci motoru da abi.
Yoksa bunun kendi motoru mu? He.
O kendi motoru.
Renault'da çareler tükenmez abi. yedi yirmi dört. Kurtarıcılı, tamircili, elektrikçili geliriz. <laughs> Teybi bari açak da dinleyek ya.
Şimdi orada atma.
He, kontak kilitli ya doğru.
Ay yavrum bebeleri.
Değil mi?
<laughs>
Lan bunlar rampadır ya. Bu bir kopsa amına koyayım biz gideceğiz.
Vallahi bu kofta dayı bizim valla parçamızı da bulamazlar. <laughs> Normal gazete de yani bunlara ne oldu diye.
Allah.
<laughs>
Bunlar
Bunlar tam gaz geri geri iniyor rampayı. <laughs> Güm güm güm.
galiba geldi.
Ha?
Yakına geldi. Atölye şu.
Nereye geldik?
Bizim işi atölye.
Ha. Işıklarda bize. Olmuş dayı sen de var ol.
Gazı geri bırakma.
Bu rampayı da çıkınca dayı bizim dükkanın önüne iniyoruz. Ha, ters düşüyorum yer. <laughs>
Abi bir şeylerde de hayat yok.
He?
Şöyle bir şeylerde hayat yok.
Niye abi?
Allah.
Ya büyük şehrin hayatı bir farklı dayı. Doğru söylüyorsun, hayat fazla yok.
Ama bizim oraya nereye giderse her taraf açık amına koyayım.
Vallahi.
Valla.
<laughs>
Dağa gidersen git, dağa, dağa çık.
Daha da çek gez diyorsun ha.
Ee, her tarafı açık. Böyle gibi. Ben sıkılırım buralarda ha. Şöyle büyük şeylerde nasıl canım sıkıyor.
Büyük şehirlerden.
Allah Allah.
Daha havası olacak değil mi dayı?
Tabii canım. Hayatı bambaşka gerçekle.
Tabii canım. Dinç oluyor insan ya.
Ya yavaş yavaş gitsene.
Bunun aklı yok, fikri yok dayı. Bu tam gaz basar.
Allah Allah.
He. Öyle diyorlar bizim ustalar. Bu tam gaz gider diyor. <laughs> Evet. <clears throat>